Tarihimize Gezi olayları adıyla bir ihanet, bir utanç, bir vandallık vesikası olarak geçen hadiselerin 9. yılındayız. Olaylar İstanbul'da Gezi Parkı'ndaki birkaç ağacın kesildiği iddiasıyla 2013'ün Mayıs sonu, Haziran başı gibi alevlendirilmişti. Ağaç bahanesiyle çakılan kıvılcım bir anda Türkiye'nin hükümetini, milli projelerini, uluslararası çıkarlarını hedef alan bir kalkışmaya dönüşmüştü. Düşünün, Dolmabahçe, Bezmialem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler, evet, bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük. Bunlar için ulu mabet nedir, ne değildir? Böyle bir şey yok.
2 gündür kendime gelemedim. Böyle bir hakareti hiç mi hiç kabul etmiyorum, hak etmiyorum. Aynı üslupla cevap vermeyi kendime zul sayıyorum. Hiç olmadı demiş. Evet, bu şekilde lütfen siz de Twitter'da Haberaktif'ten sorularınızı, görüşlerinizi, yorumlarınızı iletin. Salim Bey'in yorumu bitmemişti. Buyurun Salim Bey.
Evet, yani oradan başlayalım. Millete küfür eden birisi cumhurbaşkanı olamaz. İki, tek kusurunu da bu olayda tek kusuru da bu değil. Millete yalan söyleyen de cumhurbaşkanı olamaz. Çok açık. 9 sene önce olmuş bir olayın ki konuşmasına başlarken defaatla döne döne efendim camide içki içerek pislediler gibi çok böyle aşağılayıcı bir ifadenin, bu beyanın yalan olduğunu, bunun gerçeklikle uzak yakın ilişkisi olmadığını, bunun yalan olduğunun defalarca ortaya konmuş olduğunu bile bile bilmesi gereken bir cumhurbaşkanı bu yalanı tekrar ederek o yalan üzerinden millete sövemez.
Eğer böyle yapıyorsa, yani o yalanı tekrar tekrar tedavüle sokup o yalan üzerinden millete böyle küfrediyorsa burada başka bir siyasi amaç ve emel peşinde koşuyor demektir. Bu toplumun tekrar fay hatlarını bölerek, tekrar bu toplumu kamplaştırarak bir gezi kışkırtması üzerinden, yani muhalif tabana bir kışkırtmacılık yaparak, bir kışkırtıcı rol üstlenerek bir toplumsal hareketlenmeyi, tekrar bir benzeri bir şiddet olaylarının sanki başlamasını teşvik ve tahrik ediyor, pozisyona giriyor demektir. Bu bugün içinde olduğumuz ekonomik yıkıma çözüm bulamayan, bu ekonomik yıkımdan ülkeyi çıkarabilecek hiçbir politikası kalmayan, halk ile, yani halkın gerçekliğiyle bütün ilişkisini, alakasını kesmiş, bundan tamamen uzaklaşmış bir iktidar anlayışının bir hikaye yazarak, toplumu bölerek, kamplaştırarak, buradan bir şiddet eylemi adeta tahrik ederek buradan bir rant devşirmeye çalışmasıdır bu. Ya bu yalan, yalan, yalan. O camide içki içildiği olayı yalan. O caminin müezzini tarafından ortaya konduğu üzere. Daha sonraki araştırmalarda bunun Anadolu Ajansı'yla o günkü FETÖ'cü basının bir kumpası olduğu, bir komplosu olduğu, kotarılmış görüntülerin gerçeklikle uzak yakın alakasının olmadığı ortaya konmuş olmasına rağmen bu yalana Cumhurbaşkanı sarılamaz ve bu yalanın ortağı olamaz. İki, işte o Kabataş yalanı. 470 haftadır dediğiniz gibi biz o videoyu bekliyoruz. O videonun yayınlanacağını söyleyen kişi Cumhurbaşkanı olamaz. Loderlerle benim ofisime kadar kanal açtılar deyip bunu kanıtlayamayan, bunun kanıtını ortaya koyamayan, bunun üzerinden toplumu ve insanları bölen birisi Cumhurbaşkanı olamaz. 84 milyonu temsil edemez. Anayasanın 103. maddesindeki yeminine sadık bir kişilik sergileyemez. Bu ülke 11 tane cumhurbaşkanı gördü. Geçmiş 11 cumhurbaşkanından tek bir tanesinden bir tane bu millete bir sövgü, bu millete bir küfür, bu millete bir aşağılama beyanını hiç kimse ne yaşadı, ne duydu, ne gördü. Artık o hale geldik ki ey RTÜK, Cumhurbaşkanının yaptığı bütün konuşmalarda ekrana ondan önce hani var ya 7 çarpı 7 yaşından küçük çocukları ekrandan uzak tutun. Çünkü biraz sonra şiddet, nefret ve küfür, hakaret içeren konuşmalar olabilir. Çocuklarınızın ahlakı bozulabilir. Çocuklarınız kötü bir eğitim altında kalabilir, bu etki altında kalabilir.
7 artı yetmez, 13 artı lazım.
Hatta 13 artı. Hatta 13 artı. Bundan sonra bu logolarla o konuşmaları yayınlamanız lazım. Ve ben özellikle AKP'li, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili tabandaki kadınlara ve o tabandaki vicdanlı insanlara sesleniyorum. Sizin de eminim akrabalarınızın arasında, sizin de yakınlarınızın arasında o Gezi direnişine katılan, o Gezi'de itirazlarını dile getirmek için giden pek çok MHP'li olduğunu zaten biliyorum. Ve sizin akrabalarınız, hısmınız, çoluğunuz, yeğeniniz vesaireler de gitti oraya. Onlara sürtük denmesine şu anda göz yumuyor musunuz? Vicdanınızı hiç sızlatmıyor mu? Hiç içinizi yaralamıyor mu? Sizin de eşinize, dostunuza bu ülkenin cumhurbaşkanı, üstelik oy verdiğiniz, desteklediğiniz bir kişi bu şekilde aşağılayarak küfür etmesine hiç mi itirazınız olmayacak? Sırf siyaseten yakınsınız diye bu çürümeye, bu kokuşmaya, bu aşağılamaya göz mü yumacaksınız? Göz yumduğunuzda insanlığınızı mı korumaya yani koruduğunuzu mu düşüneceksiniz? Kalacak mı insanlığınız? Sizin gibi olmayanlara hakarete hiç mi karşı durmayacaksınız? El birliğiyle biz bunu ancak susturabiliriz. El birliğiyle buna karşı çıkabiliriz. Hiç kimse hiç kimseye bu şekilde küfredemez. Hiçbir yönetici yönettiği kişiye bu şekilde hitap edemez. Bu nedir ya? Bu nedir? Böyle bir kumpası hiç kimse kurgulayamaz. Yeni bir toplumsal tetiş, yeni bir terör eylemi, yeni bir iç karışıklık, bir iç kavga iktidar eli ile yaratılmaya çalışılıyorsa, ki öyle yapılıyor, hiçbirimiz bunu yemeyiz. Hiçbirimiz bu tezgaha ve oyuna gelmeyiz. Ama sizi deşifre ederiz. Ama o kabın dışına sızan içinizdekini herkese gösterdiğiniz bu olayı defalarca canlı tutarak buna itirazımızı diri tutarız. Hukuku işletiriz. Bütün vatandaşların, buna muhatap olan her kadının, her erkeğin, her yurttaşın gidip savcılıklara şikayet etmeleri, yolunu açmaları hususunda onlara tavsiyelerde bulunuruz, ısrarcı oluruz. Cumhurbaşkanının suç işleme özgürlüğü yoktur. 160 bin, 200 bin davadan bahsediyoruz ya. Bir tweetten dolayı, bir beyanından dolayı, şunu kastetti, aslında bunu söylemek istedi gibi türlü beyanlarla bir atasözü söyledi diye, bir atasözü söyledi diye Sedef Kabaş'ı sabah şafak vakti evini basarak 49 gün hürriyetinden yoksun bırakan bu ülkenin yargı sisteminden bahsediyoruz.
Peki Cumhurbaşkanı'nın bu sözü, bu küfrü kendisine karşı açılmış hakaret davalarında emsal olacak mı? Ne olacak?
Ne demek o?
Yani birisi gitse dese ki ya arkadaş, hakim, ey hakim, Cumhurbaşkanı'nın Yargıtay kararlarıyla da sabit olduğu üzere sürtük demek bir hakaret iken, sürtük demek hakaret suçunu oluşturduğu sabit iken, Cumhurbaşkanı bu sözü söylediğinde işlem yapmayan, kılını bile kıpırdatmayan, telin etmeyen, kınamayan, bunun için açıklama bile yapmayan bu ülke, ben ona sadece eleştirdim diye, sadece itiraz ettim diye hakaretten efendim 4 yıla kadar bana hapis cezası mı verecek? Bunu mu vereceksiniz?
Yani bu
Vicdanınıza bunu anlatabilecek misiniz?
Salim Bey, bundan sonra Cumhurbaşkanı'nın açtığı hakaret davalarında da kullanılabilecek bir argüman mıdır artık Cumhurbaşkanı sürtük demesi?
Tabii ki argümandır. Ya Cumhurbaşkanı, bu ülkenin Cumhurbaşkanı bakın Yargıtay kararlarına geçtiği ve sabit olduğu üzere içtihatlarıyla sürtük kelimesi hukuken suç, bir hakaret ve sövgü olduğu kabul edilmişken bu sözü kullanıyorsa ve bunu belirsiz hedef göstermeksizin binlerce milyonlarca kişiye yönlendiriyorsa bu ülkede hakaret suçu da onun uygulaması da yeniden yazılır.
Peki.
Biz bundan sonra herhangi birisine, herhangi bir kişi, ya bakar mısınız hukukun ne kadar alaşağı edip ne kadar ayaklar altına alıyorsunuz bu ülkenin en üst düzey yetkilisi eliyle. Şimdi herhangi birisi AK Partili veya olsun olmasın, yani sırf şey örnek olsun diye söylüyorum bunu. Sürtük diye hitap etse bundan sonra, benimsemediği, kızdığı, itiraz ettiği herhangi bir yetkiliye, herhangi bir kişiye, herhangi bir kadına basında alenen sürtük diye hitap etse, bu sözü söylese, hiç kimsenin söylemesine zaten ahlaken zaten böyle bir şey kabul edilmez dese ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Mehmet Uçum'un dediği gibi herkesin konumuna bakarak hukuk farklı uygulanabilir mi diyeceksiniz? Cumhurbaşkanı söylerse suç değil, başkası söylerse suç diye bir hukuk düzeni mi inşa edeceksiniz? Zaten alaşağı ettiniz bu hukuk düzenini.
Peki.
Zaten kişiye endeksli hale getirdiniz. Zaten Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasına sıkıştırdınız herkesin kaderini, geleceğini. Bu uygulamayı da buna mı evireceksiniz? Bakın bir gezi üzerinden yeni bir alan açma politikası izleniyor. Çok tehlikeli bir yere doğru götürülmeye çalışılıyor bu ülke. Daha birkaç gün önce Rasim Ozan Kütahyalı isimli gazeteci
Bir şey diyeceğim Salim Bey. Salim Bey. O kişiden ne olur bizim programda hiç söz etmeyelim. Adını bile anmayalım.
şunu söyledi, çok önemli bu.
Ne olur, ne olur.
Bana dedi, devletin dedi, bana dedi kendisi.
Nasıl size? Ha, kendisi biliyor, biliyor.
Diyor ki bana diyor devletin üst düzey yetkilisi.
Salim Bey, ne olur duyarlılığımı şey yapın, anlayışla karşılayın.
Ama bu önemli bir şey.
Önemli ama o kişinin adının bile anılması bana zul geliyor burada.
İşte provokasyonu, ama provokasyona bakar mısınız?
O kişinin adının bile anılması bana zul geliyor burada.
Yok yok, ismisi söyleyelim.
Tamam.
Provokasyon yapıyorlar ama.
Tamam. Ne olur anlayışla karşılayın benim.
Peki söylemeyeyim o zaman.
Şimdi bir Fikret abiyle devam edelim. Sonra Barış'la da devam edelim. Çünkü hani hakikaten yani geçmişi belli, söylemleri belli. Ondan sonra cemaat dönemindeki tavırları belli.
Tabii ki çok belli.
Oradan elde ettikleri belli. İşler değişince yaptıkları belli. Pozisyon her güce göre sürekli aldıkları pozisyon belli. Ondan sonra o biliyorsunuz yorum yaptı ekrandaki o iğrenç bir şeyi, bir kökeni aşağılayan o stereotip algıyla aşağılayan o berbat şey belli ve sürekli tedavüle çıkıyorlar. Sürekli tedavüle çıkıyorlar. Hiç rezil olmuyorlar. O yüzden Salim Bey yanlış anlamayın.
Yok estağfurullah.
Bu tiplerin adının bile anılması bana zul geliyor. Fikret abi, bu gece Halk TV.com.tr'de iktidar konuştukça batıyor başlıklı yazınız girecek. Şimdi içinde bu bizim konuştuğumuz konunun analizi de var. Siz hangi perspektiften yaklaştınız, nasıl değerlendirdiniz?
Ya bir ülkenin cumhurbaşkanını düşünün. Kendi partisinin grup toplantısında tüm kadınlara hakaret ediyor. Ya sizin bacınız, ananız, kızınız, eşiniz, dostunuz yok mu ya? Bu özürle falan bitecek bir iş değil. Yani tek seçim var. Sandığa gidilecek ve bu arkadaştan kurtulacağız. Başka yolu yok. Yani ben bir Türk yurttaşı olarak utandım ya. Belki de binlerce yıllık tarihimizde böyle bir şey daha karşılaşılmamıştır. Yoktur böyle bir şey. Yazıklar olsun. Kendisi her bir şeye hakaret davası açıyor. Yarın ben şahsen mesela başvuracağım Cumhuriyet Savcılığına. Bakalım ne olacak. Böyle gitmez dostlar. Böyle gitmez.
Deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.
Seni beklerim öptüğün yerde, belki bir akşam dönersin diye. Belki dönersin eski günlere.